Esma kasalardaki altmış kilogram elmayı, doksan kilogram armudu ve yüz yirmi kilogram şeftaliyi birbirine karıştırmadan eşit kütleler halinde paketlere koyarak kargo ile sahiplerine göndermiştir. Buna göre Esma en az kaç paket elma, armut ve şeftaliyi kargo ile sahiplerine göndermiştir? Esma en az sayıda paket göndermek istiyorsa elmayı, armudu ve şeftaliyi en büyük paketlere koyması gerekir. En büyük paketlere birbirine karıştırmadan ve eşit kütleler halinde koyması gerekiyor. Buraya baktığımızda altmış, doksan ve yüz yirminin en büyük ortak bölenini bulmamız gerekecek. Bunun için de algoritmadan yararlanarak hemen ikiye böldük. otuz, kırk beş, altmış işaretledik. ikiye böldük. otuz, on beş, kırk beş, üçe böldük. beş, on beş, on. Her üçünü böldük, işaretledik. beşe böldük. bir, üç, iki. Her ikisini işaretledik. Başka ortak bölenimiz kalmadığı için şuradan hesaplıyoruz hemen. Yani E B O B'umuz iki çarpı üç çarpı beşten otuz olacak. Bunun için elmayı otuzlu paketlere koyduğumuzda iki paket, armudu otuzlu paketlere koyduğumuzda üç paket, şeftaliyi otuzlu paketlere koyduğumuzda dört paket kullanmamız gerekir. Toplamda topladığımızda beş, dört daha dokuz paket gerekecektir. Bu da C seçeneğinde verilmiş.